Bende de biraz para var.
Senin parana ihtiyacımız yok.
Lütfen aranızdaki kavga neyse onu sonraya saklayın. Amcanın başı büyük belada.
<laughs> Baba.
Hadi gidelim.
Nereye gittin baba?
Yürü, hadi.
Baba, nereye gittin baba? Babacığım.
İşler kontrolden çıkıyor Bay Pirzada.
Tüm bunlar senin aptallığın yüzünden oldu. O adamı bu konuya dahil etmeni sana kim söyledi?
Ben sadece o zavallı adama yardım etmeye çalışıyordum. Oğlumun onun kızına musallat olduğunu nereden bilebilirdim ki? Hiç aklıma bile gelmezdi.
Ne olduysa oldu, artık geri alamayız. Ama mesele şu ki bu aile bizimle savaşacak kadar güçlü mü, değil mi?
Kızlarından biri Kiran, bir kanalda yarı zamanlı muhabir olarak çalışıyordu.
<laughs> Yarı zamanlı, ne komik.
Ve erkek arkadaşı Kabir benim siyasi danışmanlığımı yapıyor.
Bu bir tesadüf mü? Çok ciddi. Bu gerçekten de çok ciddi bir tesadüf.
Haşmet, hiçbir şey olmayacak. Ne bir şahitleri var ne de delilleri. Hiçbir şey yapamazlar. Aksine ellerinde kendine karşı ifadeleri var. Bunu da değerlendirmemiz gerekiyor. Mutlaka değerlendireceğiz.
Ha, her neyse, bunun için endişelenmemelisiniz.
Ben sadece tek bir şey için endişeleniyorum. O da adımı, şöhretimi ve ismimi karalamalarını istemiyorum.
Beni de bu pisliğin içine sürükleyeceklermiş gibi geliyor bana.
Ben buna da bir çare düşündüm.
Ne düşündün?
Çaresi ne?
O kız Farah, o Sahip Ali'nin kendi öz kızıydı, öyle değil mi?
Evet.
Ve bizim toplumumuzda, aslında bütün toplumlarda kendi kızına tecavüz etmek çok, çok büyük bir suç. Allah kimselere göstermesin, bu öyle böyle bir günah değil.
Ne? Ne demeye çalışıyorsun? Açık konuş benimle.
Bay, Bay Nisar, konuyu öyle büyüteceğiz ki tüm medya, S T K'lar, herkes işin içine girecek ve bu konu o kadar çok konuşulacak ki Sahib Ali ve ailesi kimsenin yüzüne bakamayacak hale gelecekler ve intihar edecekler belki de.
<laughs> Çok güzel Haşmet. Bu gerçekten güzel. Muhteşemsin bence. Harika bir iş çıkarttın Haşmet. Konuya çok çok iyi bir yerden bakıyorsun. <laughs> Bu da senin çok zeki olduğun anlamına geliyor. <laughs>
Kiran, derin bir üzüntü içinde olduğunu biliyorum. Ama cesur kalman gerekecek. Baban için bu pisliği ancak sen temizleyebilirsin. Beni anlıyorsun değil mi?
Farah'ın korkunç ölümü kalbimi yaraladı. Şimdi de tüm saygınlığı ve haysiyetini koruyarak babamın özgür kalmasını sağlamalıyım.
Sen merak etme Kiran. Farhan katili ne kadar güçlü ve nüfuslu olursa olsun onu bırakmayacağız. Asla bırakmayacağız.
Nisar Pirza da çok güçlü Kabir.
Her güçlü insan kendi illüzyonunda yaşar. Ve kalesinde tüm duvarı yıkabilecek en az bir tane zayıf tuğla olduğunu unutur. Bu yüzden o da yıkılabilecek durumda.
Aklında bir şey mi var senin?
Nisar Pirzada'nın zayıf tuğlası oğlu Anjum ve içimden bir ses ona yönelmem gerektiğini söylüyor.
Ama hayatın tehlikeye girebilir Kabir.
Onlar istediklerini yaptı. Şimdi sıra bizde.
Kabir. Kabir.
Buyur bakalım sıcak gözleme.
Teşekkür ederim.
Gece yarısından sonra döndün.
Hmm.
Şimdi sabah nereye gidiyorsun?
Anne, aslında amcam için bir avukatla görüşeceğim.
Sana onların iyi insanlar olmadığını söyledim ama sen anneni dinlemedin.
Önce amcamın bu sorunu çözeyim, sonra diğer sorunları da halletmem gerek.
Sorun mu? Ne sorunu?
Zübeyir'le ilgili olan. Onu bulup Şahista'yla evlendirmeyi düşünüyorum.
Ah. Boş ver gitsin. Neden başkalarının kavgasına karışıyorsun?
Anne, taziye için onları ziyaret etmelisin. Ne de olsa onlar bizim akrabamız.
Onlar akrabamız falan değil.
Anne, sorunlar ve acılar tıpkı kör oklar gibidir. Dost düşman ayrımı yapmazlar. Hiç kimseyi ayırmazlar.
Tamam tamam. Sen kahvaltını yap.
Neden bu saatte buradasın?
Evet Bay Nisar. Sabahın dokuzu olduğunu biliyorum ama dün gece aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bu yüzden kendimi tutamadım ve buraya gelip sizinle paylaşmak istedim.
Neyle ilgili fikir bu?
Bunu sizinle daha sonra paylaşacağım ama şimdi Bay Nisar, aranıza katıldığımdan beri bu numaradan tehdit telefonları aldığımı söylemek istiyorum. Biri beni arayıp tehdit ederek korkutmaya çalışıyor.
Sani! Sanırım ortada bir yanlış anlaşılma var. Bu numara oğlum Anjum'un numarası.
Emin misiniz?
Evet. Yüzde yüz eminim.
Yani Farah'ın erkek arkadaşı Anjum'du.
Bilmediğin şeyler var.
Ve Farah'ı tecavüz edip öldüren kişi de Anjum.
Hayır. Farah öz babası tarafından tecavüz edilerek öldürüldü.
Bunu nereden öğrendiniz? Çünkü bu hiçbir haber kanalında yayınlanmıyor. Hiçbir gazetede ve özellikle Sahib Ali ismiyle yayınlanmıyor.
Oo. Aslında dün sen bahsetmiştin.
Dün sadece Farah'ın adını vermiştim. Ve dün tecavüze uğradığını bile bilmiyordum. Siz nereden biliyorsunuz?
Bay Nisar, sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Her sorunun bir çözümü var Bay Nisar. Aslında tek bir çözümü var.
Ne demek istiyorsun?
Ne demek istediğimi şimdi mi anlatacağım yani? <laughs>
Ofise gel.
Biz bahtsızların ne günahı var Allah'ım? Sen bize böyle büyük bir ceza veriyorsun. Çiçek gibi kızıma o canavar eziyet etmiş.
Teyze sen merak etme. Bizden kurtulamaz.
Kiran, Kiran sen biliyorsun baban çok masum. O kadar büyük bir suçlamayı nasıl üstlenir? Katlanmayı nasıl isteyebilir? Utancından ölecek. Kurtar babanı. Kurtar lütfen onu. Lütfen kurtar onu.
Babama bir şey olmayacak. Onu tüm saygınlığıyla geri getireceğiz.
Evet anne. Babamızın davranışlarını tüm dünya biliyor.
Hangi dünyadan bahsediyorsun? Hangi dünyayı diyorsun?
Bu dünyada yaşayanlar bizi sağ koymamak için dil yerine keskin bıçaklar var ve o bıçaklarla yüreğimizi yaralayacaklar. Bizi mahvedecekler onlar.
Teyze, lütfen dünya dertlerini bir kenara bırakmanı ve amcaya odaklanmanı istiyorum.
Kendine hakim olmalısın anne. Böyle devam edersen Kaşif abiyle gidip nasıl temyiz etmeye çalışacağız?
Ben iyiyim. Tamamen iyiyim. Siz gidip babanın haysiyetiyle serbest bıraktırın. Ona yardım edin lütfen.
Ben gidip bakayım. Evet.
Ee, ben yardımcı müfettiş Mannan. Burası Sahib Ali'nin evi mi?
Ee, evet.
Aslında Sahib Ali gidip kızını görmemi söylemişti.
Ee, tabii içeri girin, buyurun.
Teşekkürler.
Lütfen oturun siz. Ben gidip Kiran'ı çağırayım.
Tabii.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Otursanıza. Babam nasıl?
Ee, bugün mahkemeye çağrılacak. Ve babanızın verdiği ifadeden dolayı mahkemenin onu hapse göndereceğinden eminim.
Yani bu davaya yeni mi başlıyor?
Evet, karar mahkemede.
Beni neden görmek istediniz?
Aslında Sahib Ali hakkında garip bir şey öğrendim. Ve bunu size sormaya geldim.
Ne o garip olan şey?
Bir süre Sahib Ali başkalarının yerini almış ve küçük suçlardan dolayı teslim olurmuş. Birkaç gün hapse atılıp başkaları için dayak yermiş. Ve sonra birkaç rupi alıp eve geri dönermiş.